Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gene Minecraft'ta oynuyoruz. Hemen giriyoruz şöyle. Bu başka bir Minecraft, modsuz. İngilizce tabi. Ay bu değil arkadaşlar. Bu değil. Like atarsanız Survival da yapacağım tabi. Buna gireceğiz. Bakın ben en son parkur yapacağım. Bir evimi yaktım. Ondan sonra madene girip biraz obsidyen topladım. Şey yaptım arkadaşlar. Şunu. <laughs> Hatırlarsınız siz. Ben gittim. Kendime şeyi de yaptım giderek. Şundan da yaptım arkadaşlar. Kendime biraz büyü bastım. Ondan sonra T N T oho çok yaptım. Bugün sizlerle madene ineceğiz. Ama ilk önce bu arada Berra'yı çağıracağım dedim. Hala çağıramadım. Berra videoyu çekilmeyi istemiyor. İstemiyor ya. Ha arkadaşlar bu arada bugün şunu da şöyle şeyimi değiştirdim ve elmas set de yaptım. Niye bilmiyorsunuz diyorsun. Öyle. Yeni karakter yaptım. Setimi çıkarttığımda görürsünüz. Şöyle setlere geliyoruz. Canı da inmiş ha. Bakın gördüğünüz gibi yeni karakter yaptım. Diğer videomda da izlerseniz göreceksiniz o karakterler nereden yapılıyor diye. Bugün madene iniyoruz dediğim gibi. Ben biraz kazmıştım bir şeyler. Böyle biftek yiyelim. Madene mi girsek arkadaşlar, buraya mı? Ya ben buraya gireceğim. Burası daha tehlikeli. Arkadaşlar daha tehlikeli. Çok daha tehlikeli yani. Biraz değil, çok daha tehlikeli. Ya böyle işe reklamını da bunun da videosunu çekmeyecek. İnterneti kapatacağım arkadaşlar. Videoyu atacağım her türlü tabii ki de. Aa. Av, av. Yine küçük zombi. Anam. Bunlar geliyordu. Unuttum onu. Allah. Arkadaşlar bunlar biraz ve şundan oldu bizden.
Bunlarla ne yapılıyordu arkadaşlar, yorumlara yazın. Tabii bunu sataşmayacağım. Ne olduğunu biliyorsunuzdur. Yorumlara yazın bilmediğim şey varsa. Yani benim o kadar çok bilmediğim şey yok ama varsa yazın yani. Video uzun olur. Şurada da bir şeyler yapmıştım. Lav vardı, aldım. <laughs> Kılıncımı da dur. Hiç canavar yok. Ben burayı can canavar öldürmek için geldim diyecektim de. Ben şunlara dalacağım abi. Kendimi riske atacağım. Bana ne? Bunlar lavda yanmıyor biliyorsunuz. Şuna vuracağım. Vurdum. Arkadaşlar. Uy. Ha, şunları koyalım. Ah, gelin. Adamsanız. Arkadaşlar biraz tehlikeli oldu. Ben niye daldım bunlara? Çocuğu çok şeymiş. Arkadaşlar. Of. Şu çürük etleri atalım. Bir işe yaramıyorlar. Karnımda şey olmuş. Şu ekmekle doyuralım. Bu video on dakika on bir dakika falan olur. Şuna da almayacağım. Çok fena oldu ha. Elmas setimiz var diye o kadar. Mod tanıtımı falan yapmayacağım. Her yerde izliyorsunuz zaten, benden de izlemeyin. Ben e, şu kalsın arkadaşlar. Ben bununla bir şeyler, yani belki kırılacak bu. Ondan sonra elmasım bitecek belki. Ha, şurada gene şundan var. İşte şundan çıkabilir, o yüzden öldürüyorum. Gelen var mı la? Bum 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 bum. Gelen karşım. Allah, eğildim arkadaşlar. Uy. Yanımda hiç kimseyi getiremiyorum. Berat Ege belki gelir. Onun da videosunu ay tabii ki izlemediniz. İzler misiniz bilmem. Zaten çekmedim o videoyu hiç.
Ekmek de iyi doyuruyormuş ha. Arkadaşlar video çekme ihtimali yüksek. Tabletim kırılabilir. Zaten büyük ihtimalle de kırılır. Su da yok, Allah belanı versin. Ben buradan çıkıyorum, madene gidiyorum. Yanarken çıkıyorum ya arkadaşlar. Bu video bayağı uzun olacak, belli oldu. Kazmamı elime alıyorum. Madene gidiyorum. Maden neredeydi? Buradaydı. Yanarım diyorum yarim. Yok. Arkadaşlar bakın. Oldu mu? Oo. Demiri alım. Bir işe yarar belki. Arkadaşlar ben döneceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şurada bloğum varmış. Ben hemen alıp geldim. <laughs> Game moda geçip yapmam lazımdı. Bugün madeni ineceğiz dediğim gibi uzun bir video olur büyük ihtimalle. Ben bu sefer hızlı olmaya çalışacağım. Elime şöyle kazmayı alayım arkadaşlar. Ben bu sefer hızlı olmaya çalışacağım abi. Burada bir sürü lav var arkadaşlar. Oo. Heh. Adamın dibisin be sen. Yorumlara bir şeyler yazacaksınız, yazın yani öyle. Çubuk gibi beklemeyin. Nasıl bir şeydi, çok saçma. Ben bununla daha ne yaparım bilmem ama altımdan lav olabilir. O yüzden eğildim. Düşmüyorum garim. Ah. Arkadaşlar ben bir şey merak ediyorum.
Şöyle kırıyoruz. Ben bunlarla bu videoda beş ne bileyim işte birkaç like atın. Yani şu şunlar ne işe yaramıyor yarayacak? Belki ev yaparım bundan, belli olmaz. Sizin için diğer bölüm öyle bir şey yapacağım ki bundan ev yapacağım. Katman mı kayası? Yok, katman kayası değil, abartmayayım da. Lavımız vardı. Ben bir şey merak ediyorum arkadaşlar. Bu olmadan olmaz. Olmadan olmaz. He. Devam ediyoruz. Bir sıkıntı çıktı. Ben şunu deneyecektim. Dın, kaç. Kaç. Oo, kabuston. Yok, hiçbir şey olmuyormuş be. Ben de bir şey olacak sandım. Şunu kıralım arkadaşlar. Bunlardan bir şey yapılmıyor ama olsun. Kıralım. Minecraft videosu. Yeah. Bakalım kaç tane kapı. Az. Ya bunlar ne işe yarıyor ki ayrıca? Hiç. Yok. Yani yarıyorsa da ben bilmiyorum. Ben bunları almamışım ya. Kazmamı da şöyle alalım. Kırım. Tamam. Arkadan ses geliyor olabilir arkadaşlar. Yani bir şey sıkıntı olmaz. İnşallah gelip vurmazlar he. O iskelet. Kardeşim. O ye kemik çıktı. Bize gerekli. Arkadaşlar diyemedim. Şöyle. Hı, kum. Şey olmaz, bir şey olmaz. Koyuyorum. Pışık. Tamam, kaybol. Abi ben buraya gelmemiştim. Bir suda bulursak iyi oldu ha. Vallahi su almamışım. Arkadaşlar buradan elmas çıkabilir. Ve inşallah beni birisi itmez de yemek.
Burada varmış. Kazacağım, elmas bulabilirim arkadaşlar. Bu kadar elması nereden buldum diyorsunuz. Heh, ben zaten zenginim. Olmadı. T N T koymayacağım. Yani şunu alalım. Yol çekiyoruz. Bir yer. Ama üstümde kırmamız gerekiyordu. Altın buldum. Oh. Lavlı yerlerde çok altın olur. Ben böyle alıyorum. Uy. Başka yokmuş. Altın varsa elmas da vardır. Kazıyorum kazıyorum. Hiçbir şey mi yok be? Bir şey çıksın bari. Videoda gözün, gözünüzden kaçmayan bir şey var da. Hemen söyleyin. Bu arada arkadaşlar ne uğraşıyorsunuz diye söyleyenler olabilir. Yani direkt su koy al diyenler vardır illaki ama suyum yok. Onu da Creeper'ımda görmüşsünüzdür. Aslında demirden şey yapabiliriz. Creeper lazım, onun için yukarı çıkmamız lazım. Ay o kadar çok uğraş. Düşüyordum. Şuradan direkt gidelim. Gideceğim, kazacağım. Ama başka bir maden bulamıyorum. Neyse ya, ben buradan biraz taş kazıp bir yerlere gideyim. Allah. Aa, burada demir varmış. Şöyle gidiyoruz. Allah. Onu kırdık mı sıkıntı olurdu. Arkadaşlar run. Dırırırır. Allah. Orada bir şey mi oldu? Oha. Oyun baklandı. E, baklanmamış. Nerede slime var ya? Ses geliyor ama. Düşebilirim. Düşmem. Yani düşmeyeyim. Düşmem inşallah.
Burası hiçbir şey. Gidiyoruz. Şunları alalım. Gözümden kaçmadı az önce geçerken. Alırım diye şey yaptım. Burada hakikaten oyun baklandı galiba. Bazenler oluyor arkadaşlar yani. İşte öyle böyle. Madem videomuz bu kadardı. Şaka şaka. Ana. Bu bölümde altın bulduk. Elmas bulamadık. Diğer bölümde kesin bir elmas buluruz bence. Diğer maden videosunda daha doğrusu. Oo, kaç sene olur. <laughs> Bu videoya like patlaması. İşte o kadar patlama değil de patlama patlama. O kadar da karnım da acıkmıyor. Canavar da gelmiyor. İşte patlak. Oha. Tamam, olayı çözdüm. Üstte slime var. Siz ne istiyorsunuz ya? Gelin gelin, neredesin? Hocam hepsi üstte mi doğuyor? Üstte bir yer mi var lan? Gel. Sen düş bakayım oradan. Olmuyor. Arkadaşlar şuradan çıkıyoruz biraz. Ne istiyorsun be? Çık artık şuradan. Heh. Düş. Parçalandı. Ama bunlar bizi lavaya itebilir. Dikkat. Uyarı. Dikkat. Ding ding ding. Ya şu kum bloklarını harcayayım, bir şey olmaz ya. Aa, <laughs> minicik tohumlar gibi bir şey. Ama değil. Kocaman tohumlar. Ne alaka? Iy, acaba iki tane portal yapsak ne olur? Kaybolmayız inşallah. Obsidyen. Çakmakla yakarız ya, bir şey olmaz şurayı. Gene görüyoruz. Tamam, anladım. Geç. Arkadaşlar genel olarak yani ne yaptı zombi? Ben ne ben zombi kesip Arkadaşlar ben yukarı çıkıp hemen geliyorum tabii ki de. Yani böyle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şurada creeper patladı. Şu büyücü alacağım ben. Gel büyücü. Oha hızlı içti. Dur. Benim yemeğim nerede? Zehirledi beni. Oğlum adam sen gel. Bir şey diyeceğim, bu canını da dolduruyor. Öleceğim. Arkadaşlar. Neyse ölmem. Buçuk candan sonra ölmüyoruz. Arkadaşlar video burada bitsin bence. Yok ya. Gece olunca ben biraz daha şey alıp geliyorum arkadaşlar hemen. İki dakika falan sürer yani, öyle çok değil. Evet arkadaşlar video bu kadar da akşam yapamadım. Olması lazımdı ama olmadı. Yani bir şey de yapılıyordu ama onu yaptım olmadı tekrar. Neyse arkadaşlar videomuz dediğim gibi bu kadardı. Bu video çok uzun oldu biliyorum. Ama neyse. İşte video bu kadardı. Arkadaşlar video bu kadardı. Ya bunu kaç kere diyeceğim. Akşam olduysa yok olmamış. Yani ben böyle şeyler yaptım. Bu videoya bakın. Bakın. elli like gelirse e, yemin ederim Berra'yı getireceğim. Yemin. Bakın yemin. Yemin yani. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay hadi.